Herkese merhaba. Bugün hep birlikte League of Legends oyununu kurmayı öğreneceğiz. Evet, meşhur LoL oyunu oluyor bu. Evet, League of Legends oyununu kurmak için ilk olarak internet tarayıcısını açalım. Evet, internet tarayıcısını açtıktan hemen sonra google.com.tr adresine giriş yapıyoruz. Evet, arama motorunun ilgili arama alanına evet League of Legends yazıyoruz. Evet, League of Legends. Evet. League of Legends yazdık. Gördüğünüz gibi önümüze de geldi zaten. Enter'a basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi https://leagueoflegends.com diyor. Başka hiçbir bağlantıya girmeyin bunun için. Evet, buradaki bağlantıya tıkladık. Gördüğünüz gibi önümüze Riot Games tabanlı bir oyun geldi. League of Legends. Burada zaten grafiklerde bize gösteriyor bunu. Evet, web sayfasını dilediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Evet, burada oyunu kurmak için ücretsiz oyna bağlantısına butonuna tıklayalım. Tam ortadaki gördüğünüz gibi tıkladık. Evet, burada e-postanı buraya gir diyor. Evet, e-posta, eğer bir e-postaya sahip değilseniz sağ üst bölümde size nasıl e-posta açacağınızla alakalı bir video koyuyor olacağım. Evet, buraya e-postamı giriyorum. Evet, tahsinberkdeneme@gmail.com dedim. Evet, başla butonuna basalım. Gördüğünüz gibi doğum tarihin ne diyor? Evet, burada doğum tarihimi seçiyorum. Siz kendinize göre seçebilirsiniz. Evet, girdikten hemen sonra ileri diyorum. Evet, kullanıcı adı şifre, şifre onayla diyor. Evet, burada kullanıcı adımı giriyorum. Tahsin Berk deneme diyorum. Evet, şifreyi de burada şifre bölümüne girebilirsiniz. Kendi şifrenize. Evet, ben de şifremi giriyorum bu alana. Evet, şifremi girdim. Evet, şifre ve şifre onayla bölümüne aynı şifreyi yazmanız gerekmektedir. Riot Games genel hizmet şartlarını kabul ediyorum ve gizlilik politikasını okudum ve anladım bölümünü işaretlememiz gerekiyor. Evet, Riot Games'ten ara sıra e-posta al. Evet, burada isterseniz bunu da açabilirsiniz. Hizmet şartlarını ve gizlilik politikasını mutlaka okuyarak bu bölümü işaretleyin. İleri butonuna basalım. Evet, ileri butonuna bastık. Bir miktar bekliyoruz. Evet, Windows için indir. Evet, gördüğünüz gibi bu butona basıyoruz. Eğer siz bir Mac kullanıcısıysanız Mac yükleyicisine indir bölümüne basabilirsiniz. Şu anda ben Windows kullandığım için Windows için indir butonuna basalım. Evet, artık hazırsınız diyor. Gördüğünüz gibi 66 MB bir dosya indiriliyor. Evet, burada League of Legends kurulumunu sağlayacak bir program, küçük bir program indiriliyor şu anda. Bunu kısa bir süre bekliyoruz. Evet, internet hızınıza bağlı olarak da bu değişir ama 66 MB günümüzün şartlarında oldukça küçük bir dosya sayılabilir. Evet, bu dosya indiriliyor. Bunu kısa bir şekilde bekliyor olacağız.
Evet, dosya indirilirken buradaki gizlilik politikası, hizmet şartları ve sağ alt bölümdeki yasal bölümlere tıklayarak buradaki koşulları, şartları ve metinleri okuyabilir. Kendinize göre işlem yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada dosyamız indi. Buna tıklayalım. Evet, şu anda açılıyor bu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi önümüze League of Legends kurulum alanı geldi. Evet, kurulum sağlayıcısını indirdik. Şu anda oyunu indirmek için evet burada kur butonuna basacağız ama ondan önce gelişmiş seçenekler bölümüne tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi gelişmiş seçeneklerde kurulum konumu yer alıyor. Evet, C diskinin içerisinde Riot Games klasörünün altına kurulum yapabiliriz. Evet, bunu dilerseniz buraya tıklayarak değiştirebilirsiniz. Evet, şu anda bu böyle kalabilir. Benim için iyi. Kur butonuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi kurulum yapılıyor. Evet, şu anda League of Legends kurulumu yapılmadan hemen önce kurulması gereken bir program var. Onu şu an kendi içinde kuruyor. Daha sonra League of Legends oyununu kendi içerisinde kuracak. Evet, burada videoyu durduruyorum. Bir sonraki adımda tekrardan oyun kurulumu aşamasında birlikte olacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu kurulum dosyası da tamamlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi League of Legends kurulum alanı önümüze geldi. Sağ alt bölümde de kuruluyor bölümü yer alıyor. 21 yazıyor şu an bizde. %21'i oyunun kurulmuş durumda. Evet, Riot Games hesabı ile sol üst bölümden giriş yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifremizi bu alana girelim. Evet, Riot Games kullanıcı adı ve şifresini bu alana girelim. Evet, burada Tahsin Berk deneme diyorum. Şifremizi de bu alana girelim. Evet. Şifremizi girdikten hemen sonra evet burada ileri butonuna tıklayabiliriz. Eğer bir Riot Games hesabınız yoksa en alt bölümde bulunan hesap oluştur bağlantısına tıklayabilirsiniz. Eğer kullanıcı adınızın veya Riot Games hesabınızın şifresini hatırlamıyorsanız oturum açamıyor musunuz bağlantısına tıklayarak işlemlere devam edebilirsiniz. Evet, ileri butonuna tıkladım. Kullanıcı adı ve şifresini girdikten hemen sonra gördüğünüz gibi burada Riot Games hesabım açıldı. Evet, burada hizmet şartlarını burada dikkatli bir şekilde okuyarak en aşağı kadar okuyarak burada kabul etmeniz gerekmektedir. Evet, reddet bölümüne de basabilirsiniz ama gördüğünüz gibi ben şu an kabul et butonuna basacağım buradaki hizmet şartlarını okuduktan sonra. Evet, League of Legends şu anda kurulum işlemlerine devam ediyor. Kurulum işlemlerine devam ederken buradaki diğer işlemlere de göz atabilirsiniz. Evet, sol alt bölümde gördüğünüz gibi kurulum işlemleri devam ediyor. %24 olarak şu anda görüntülüyorum. Evet, bu işlem bitince oyunun son açılma durumunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Şu anda videoyu durduruyorum. Bu işlem bitince tekrardan videoyu sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım.
Evet, gördüğümüz gibi oyun başarılı bir şekilde kurulmuş oldu. Evet, oyunun gördüğünüz gibi etkileyici görselleri var. Oynamak için biliyorum sabırsızlanıyorsunuz. Sol alt bölümdeki oyna butonuna basıp oynamaya başlayalım. Evet, buraya tıkladık. Şu anda oyun açılıyor. Kısa bir süre oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi League of Legends'ın burada simgesi geldi. Yükleniyor diyor. Evet, bunu kısa bir şekilde bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada kazanma için mücadele etmek. Buna tıklıyoruz. Buna da tıklıyoruz. Evet, buradaki şeyleri kesinlikle okuyun. O şekilde ilerleyin. Bunlar çünkü oyun için oldukça önemli. Ben varım butonuna tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi League of Legends oyun istemcisi kuruluyor bölümü önümüze geldi. Evet, bu bölümü de sabırla beklemenizi öneriyorum. Evet, beklerken de bu alandaki oyunla alakalı bilgilendirici metinleri okuyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi oyun başarılı bir şekilde indirildi ve kuruldu. Evet, oyunun açılan ekranında bu ortadaki hemen başta veya sol bölümde oyna butonuna basarak artık oynama işlemlerine devam edebilirsiniz. Evet, oyunun kurulmasını bir miktar beklememiz gerekiyor. Bu şekilde bekleyip sabırlı bir şekilde oyunun yüklenmesini beklersek oyunu oynayabiliriz. Evet, genel olarak League of Legends nasıl kurulur ve yüklenir işlemlerini hep birlikte öğrenmiş olduk. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.